Evet arkadaşlar, merhabalar. Geçen haftalarda koymuş olduğum iPhone performans arttırıcı özellikler videosu sizler tarafından hoş karşılandı, güzel karşılandı. O yüzden bugün benzer bir video yapmaya karar verdim. Bildiğiniz gibi YouTube küçük içerik üreticilerini çok da fazla desteklemiyor ve bu konuda da bir derdim, sıkıntım yok. Fakat bunun beni engellediği tek nokta şu ki sizlere ulaşmakta zorluk çekiyorum. Bunu gerek sizlerden gelen mailler, sizlerden gelen yorumlarla da gördüm. Aynı zamanda Instagram'dan özel olarak iletişime geçenler de oldu. Bu yüzden Telegram üzerinden bir kanal oluşturdum Derinden Teknoloji adı altında. Burada genelde videolarda paylaşmadığım detayları, yani vakit sıkıntısından dolayı paylaşıyorum. Veyahut videolarıma daha hızlı erişebiliyorsunuz ve bir tartışma ortamı oluşturuyor. Bu grubun linkini de hem açıklamaya hem de yorumların tepesine bırakıyorum. Dilerseniz hepiniz davetlisiniz. Şimdi bugünkü yapacağımız konu da şu: telefonunuzda kapatmanız gereken özellikler. Neden? Bu bahsedeceğim ayarların bazıları sizin data içeriğinizi sıkıntıya sokuyor. Bazıları güvenlik açıkları yaratıyor. Bazıları boşuna bataryanızı yiyor. Bazıları da performansınızı azaltıyor. Ve genelde bunlar özellikle yeni güncellemelerle birlikte telefonunuzda otomatik olarak açık bir şekilde size hizmet veriyor. O yüzden bugün kapatacağımız şeyler üzerine konsantre oluyoruz. Ve yine ayarlar üzerinden devam edeceğiz. Ayarlara giriyoruz, erişilebilirlik kısmına geliyoruz ve en altta Siri seçeneğine basıyoruz. Siri seçeneğinde her zaman Siri'yi dikkate al diye bir kısım var. Normalde biliyorsunuz ki Hey Siri dediğinizde telefonunuz bu uyarıyı alır ve karşınıza otomatik olarak Siri'nin ekranı çıkar ve sesli komutla iletişiminizi kurarsınız. Fakat eğer Hey Siri'yi çok kullanmıyorsanız bu her zaman Hey Siri'yi dikkate al seçeneği gerçekten telefonunuzun sürekli dinlemesini sağladığı için size negatif bir performans etkisi yaratacaktır. Şimdi bir sonraki ayarımız direkt olarak Siri kısmından olacak. Buradan Siri ve aramaya giriyoruz. Bu ekrana girdikten sonra önemli olan kısım şu: kilitliyken Siri'ye izin ver. Normal şartlarda bu ne kadar güzel bir şeymiş gibi gözükse de ben hani uzun zamandır jailbreak yapıyorum. Bu tarz şeylerle ilgileniyorum. Kanalın eski takipçileri gayet iyi bilir. Bütün bu tarz güvenlik açıkları genelde kilitliyken telefon Siri'ye ulaşıldığında çıkar. O yüzden ben de bireysel olarak size göstermek için açık tutuyorum ama hiç açık kullanmam. Çünkü genelde hep Siri'yi açarlar ve oradan bir şekilde telefona girerler. Bu da sizin içindeki bilgilerinizi ve gizliliğinizi ihlal eder. Sıradaki özellik Face ID ile alakalı. Buradan aşağıya iniyoruz ve Face ID kısmına geliyoruz. Burada bir parolamızı girmemiz gerekiyor. Parolamızı girdikten sonra Face ID'nin detayları burada karşımıza çıkıyor. Aşağıya doğru iniyoruz burada ve gördüğünüz gibi kilitliyken erişime izin verdiği bir kısım var. Burada telefonunuz kilitli olduğu zaman telefonunuza gelen yeni kullanıcıların ya da telefonunuz kimin elindeyse bu kısımlara erişimi vardır. Örneğin buraya baktığımız zaman Wallet'a, yani cüzdana erişimi olması bana saçma geliyor. Veyahut mesaj ile yanıtla benim sevmediğim bir özellik. Çünkü Kim varsa yanımda olduğu sürece bu mesajlara ekrandan cevap verebiliyor ve ben bu özelliği çok sevmiyorum. Sizin de güvenliğiniz için ve riske atmamanız için gerçekleştirmenizi tavsiye ederim. Bir sonraki özelliğimiz benim çok önemsediğim bir özellik. Ayarlar kısmından yine gizliliğe giriyoruz. Gizlilik kısmından konum servislerine basıyoruz ve konum servislerinde en alta girdiğimiz zaman sistem servislerini göreceğiz. Sistem servislerine basıyoruz. Buradan yine en alta indiğimiz zaman önemli konumlar diye bir kısım var. Bu normalde sizde açık olan bir şeydir. Önemli konumları açtığınız zaman telefon sizin konumlarınızı belirler ve bu konumlar arasında ettiğiniz seyahatleri buraya not alır. Örneğin 21 Aralık 2019'da İstanbul Bağcılar'a gitmişim. 28 Aralık'ta İzmir Buca'ya gitmişim. 2-4 Şubat arasında Kemer'e gitmişim. Onun dışında Ankara Çankaya'da yine lokasyonum mevcut. Eğer siz de Apple'ın böyle bir veriye ulaşmasını, daha da önemlisi bunu bilen birisinin bu tarz bir veriye ulaşmasını istemiyorsanız önemli konumların kapalı olduğundan emin olmalısınız. Bir sonraki özelliğimiz yine gizlilik kısmından. Buradan alt kısımdan gizliliğe tekrardan geliyoruz ve gizliliğin içinde dosya ve klasörler diye bir kısım var. Bu genel itibariyle baktığınızda kullandığınız uygulamalara göre değişir ama hangi uygulamalarınızın dosyalarınıza ve klasörlerinize erişebileceğinizi dikkatli seçin. Örneğin benim bilgisayarımdaki bütün veriler iPhone'uma, iPad'imdeki bütün veriler iPhone'uma ve birbiri arasındaki her veri birbirine bağlı. Ve burada örneğin Notability uygulaması verilerime, dosyalarıma ulaşabiliyorsa bilgisayarıma ve iPad'ime de ulaşım var demektir bu. Ve bu bağlamda baktığımızda da tehlike yaratabilecek bir durum. Bir sonraki ayarımız yine gizlilik kısmından yapılıyor. Gizliliğe geliyoruz ve alt kısımda hareket ve fitness diye bir kısım var. Buraya bastığımızda fitness takibi ve diğer çıkacak olan uygulamalar, yani siz hangilerini kullanıyorsanız bunlar sizin günlük hareketinizi, günlük olarak gittiğiniz mesafeleri hepsini ölçebilirler. Eğer iPhone'un sağlık özelliklerini kullanmıyorsanız ve fitness uygulamalarını çok kullanmıyorsanız bu seçeneği de kapatmanızı tavsiye ederim. Çünkü boşu boşuna gittiğiniz yerleri ölçüyor, gittiğiniz mesafeleri kalori cinsinden hesaplıyor vesaire. Yani telefonunuza boşu boşuna bir yük çıkarmış oluyorsunuz. O yüzden ben bu tarafında açılmasının pek taraftarı değilim açıkçası. Bir sonraki özelliğimiz notlarla alakalı. Ayarlardan notlara geliyoruz. Notlara gelmemizin ardından aşağıya iniyoruz ve fotoğraflara kaydettiği bir seçenek olduğunu görüyoruz. Bu normal şartlarda açık oluyor. Bunun da önemi nedir? Biliyorsunuz ki biz notların içerisinde fotoğraflar kaydedebiliyoruz ve çekebiliyoruz. Bu çektiğimiz fotoğraflar zaten notlarda depolanıyor. Bir de bunları galeriye kaydettiğimizde, ki notları çok kullanan birisi olduğumuzu düşünürsek, boşu boşuna telefonumuzda ciddi miktarda yer kaplaması söz konusu olabilir. Bunun da önüne geçebilmek için bence bu ayarın kapatılması gerekiyor. Sıradaki özelliğimiz Safari ile alakalı. Ayarlardan Safari'ye geliyoruz alt kısımlardan ve aşağıya indiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada çevrim dışı kaydet diye bir kısım var. Okuma listelerinin orada. Eğer siz bir internet sitesine okuma listesine eklerseniz İnternetiniz kesildiği yerde otomatik olarak Safari bu web sitesini indiriyor ve okumaya devam edebiliyorsunuz. Örneğin tam metroya girmeden önce bir web sitesi açtınız. Metroda bu web sitesine herhangi bir yerine basmadan okumanızın mümkün olmasının sebebi Safari'nin otomatik olarak bazı siteleri çevrim dışı olarak kaydetmesidir. Ve siz de eğer genel itibariyle metro gibi internetin olmadığı yerlerde bulunmuyorsanız bu özelliği açmak sadece internet kullanım performansınızı düşürür ve telefonunuzda yer kaplar. Dolayısıyla bunu kapatmak da önemli. Bu özelliğimiz birazcık tercih meselesine bağlı. Ses ve dokunuş kısmından burada zil sesi ve uyarılarda gördüğünüz gibi düğmelerle değiştir ve zil sesimizin tonu var. Bu şu demek oluyor. Derste mesela bir video izleyeceksiniz ya da <laughs> sessiz bir şeye bakmak istiyorsunuz. Sesi kıstığınız zaman genelde hiçbir zaman medyanın sesi kısılmaz. Hep zil sesi kısılır. Ve işte bu düğmelerle değiştir kısmının kapalı olması demek, telefonunuzu kullanırken sizin kıstığınız zaman direkt olarak medyanın sesini değiştirebilmeniz anlamına gelir. Çünkü zil sesini burada düğmeyle değil buradan ayarlayarak değiştirebiliyoruz. Tabii ki bu sizin tercihiniz, telefonu kullanma biçiminize göre değişir ama benim tavsiyem daha kaliteli ve daha pratik bir kullanım için bunun da kapanması. Bu bahsedeceğim özellik aslında baktığınız zaman yeni nesil telefonlar için pek sıkıntı teşkil eden bir şey değil. Ama daha eskiye döndüğümüzde iPhone 6s olsun, 7 olsun, 8 olsun, X olsun, bunlara döndüğümüz zaman bir küçük fark yaratması mümkün. Buradan aşağıya iniyoruz ve ses ve dokunuşa basıyoruz. En alt kısımlara doğru indirdiğimizde sistem dokunuşları diye bir kısım var. Sistem dokunuşları demek, normal şartlarda ben buraya basılı tuttuğumda telefon bana bir titreyerek tepki veriyor. Veyahut başka bir uygulamaya bastığımda direkt olarak bir menü çıkartıyor. Bu menülerin vesaire o titreşim olmadan karşımıza çıkmasını sağlıyor. Sistem dokunuşları bu demek. Ve eğer eski bir telefon kullanıyorsanız, batarya açısından ve performans açısından sorunlar gözetiyorsanız sistem dokunuşlarını kapatmak da sizin işinize yarayacaktır. Sıradaki vereceğim tavsiye de telefonunuzun pratik kullanımıyla alakalı olan bir şey. Bildiğiniz üzere bu kısımda siz buraya basılı tutarak kamera uygulamasına erişebiliyorsunuz. Ve bu gerçekten bizim pratik bir şekilde istediğimiz anı olabildiğince çabuk bir şekilde kaydedebilmemiz için. Ama öyle bir ayar var ki kamera kısmında bunu zaman zaman engelleyebiliyor. Kamera kısmına giriyoruz buradan ve girdiğimiz zaman ayarları koru diye bir seçenek var. Buraya basıyoruz ve gördüğünüz gibi 3 tane seçenek karşılıyor bizi. Ayarları koru kısmından kamera modunu eğer koruya basarsanız en son portre mi çektiniz, video mu çektiniz, fotoğraf mı çektiniz, bir sonraki açışınızda tekrardan karşınıza bu gelir. Ama bizim o tuşla aslında ulaşmaya çalıştığımız her zaman daha hızlı bir şekilde fotoğraf veya video çekebilmektir. Eğer siz de kullanacağınız modun sürekli aynı olacağından eminseniz o zaman bunu açabilirsiniz. Ancak diğer türlü bence pratikliği azaltan bir şey. Bir sonraki özellik podcast kullanıcıları için geçerli.
Buradan aşağıya iniyoruz ve podcast ayarlarına gidiyoruz. Podcast ayarlarına geldiğimiz zaman burada bölümleri indir diye bir seçenek olması gerekiyor. Birazcık aşağı iniyoruz. Gördüğünüz gibi bölümleri indire basıyoruz ve buradan bölümleri indiri kapatıyoruz. Bu ayarı kapamamız bize podcastleri dinleyeceğimiz zaman sadece online olarak dinleme fırsatı sunuyor. Böylece siz dinlemek istediğiniz podcast'i gerek ses kalitesi gerek de buffering dediğimiz yüklenme süresini kısmak için indirmiş olmuyorsunuz. Tabii ki 256 GB vesaire olan telefonlarda gayet sıkıntı yaratmayacak bir özellik olsa da genele baktığımızda boşuna yer kapladığını düşünüyorum. Son bahsedeceğim özellik de hücresel veri ile alakalı. Hücresele basıyoruz buradan ve hücreselde aşağıya indiğimiz zaman burada en altlara doğru gittiğimizde iCloud Drive diye bir seçenek var gördüğünüz gibi. iCloud Drive de sizin telefonunuzda, Apple cihazlarınızda bulunan verilerin paylaşımını sağlayan bir bulut sistemi ve bu bulut sistemine hücresel veriyle bağlandığınızda telefonunuzun yedeklerini, görsellerinizin transferini hep hücresel veri üzerinden yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla bunu kapatırsanız eğer telefonunuzun internet kullanımında ciddi bir azalma olacaktır ve sadece Wi-Fi ile bu işi halledebileceksiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum ve evde kalmanızı temenni ediyorum. Aşağıya yorumlara benim de atladığım bir şey varsa bunu bırakın. Biz de öğrenelim. Hep beraber başkalarına faydalı olalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.